Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dümdüz bir parçadan oluşan bu harika çantayı yapacağız. Örmesi kolay, kendisi de şık ve gayet kullanışlı bir çanta oldu. Hazırsanız başlayalım. İki renk ip kullandım bu çanta için. Haki ve krem ipleri. Ne kadar ip kullandığımı videonun sonunda söyleyeceğim. Bir de 4 milimlik tığ kullandım. Öncelikle 46 zincir çekerek çantamıza başlıyoruz. Bir zinciri dönüş zinciri olarak bırakıp hemen yanındaki zincirden tığımızı geçirerek tekli trabzan oluşturuyoruz. Bundan sonra her bir zincirin içine tekli trabzanlar örecek şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde ilk başlangıç zincirinin içine de tekli trabzanımızı yapıyoruz. Bu arada bu kalan ipi de arada yürüterek bir zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Üst sırada her trabzan tepesine birer tane gene tekli trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Örneğimiz bu tekli trabzanlardan ibaret. Üst sıralarda da hep aynı işlemi uygulayacağız. Sıra sonlarında bir zincir çekerek döneceğiz ve örgümüzü istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeceğiz. Ben örgümü uzunluğu 50 santim olana kadar ördüm. Genişlikte 30 santimdi. Siz de istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi çantanın kapak kısmını oluşturacağız. Ben kapak kısmını dama desenli yapıyorum. İsterseniz dümdüz bir şekilde de örebilirsiniz tabii ki. Dama desenini oluşturabilmek için krem renkli ipimi aldım. Köşesinden bağladım. Ve burada 9 tane tekli trabzan yapıyorum. Benim 45 ilmeğim vardı. 45 ilmeği 5'e böldüm. Yani 5 tane dama deseni, 5 kare oluşturacağım. Bunun için 9'ar tane sık iğne yapmam gerekiyor. 8 tane tekli trabzanımı örüyorum.
Bu arada arkadan ipi de yürütüyorum. Sonradan gizleme sorunu olmasın diye. 9. tekli trabzanı yaparken diğer haki renkli ipime geçeceğim. Bunun için tığın üzerinde tam 3 tane ilmek bulunuyor krem renkli ipimden. Bu arada kremi arka tarafa alıp hakiyi ön tarafa çıkarıyorum. Ve haki renkli ipimi bu 3 tane ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu benim 9. ilmeğim oldu. 9. tekli trabzanımın içinden geçirdim bunu. Şimdi haki renkli iple beraber 8 tane tekli trabzan yapacağız. 9. tekli trabzana geldiğimiz zaman aynı az önce yapmış olduğumuz işlemi bu sefer yeniden tekrar edeceğiz. 9. tekli trabzanımızı örerken krem ip renkli ipe geçeceğiz bu sefer. Burada karenizin büyüklüğünü ne kadar isterseniz ilmek sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Bana bu ölçü yeterli olduğu için bu şekilde ilerliyorum. Yani 9 ilmekte bir renk değiştiriyorum. Sıra sonuna kadar bir krem bir haki olacak şekilde sırayı tamamlayacağız. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekerek dönüyoruz. Zinciri çekerken arada diğer renkli ipi de arasından geçirirsek döndürmemiz daha kolay olur. Döndüğümüzde hangi renk ip ile başladıysak onunla devam ediyoruz. Bir alt sırada yapmış olduğumuz işlemleri bundan sonraki sıralarda da devam edeceğiz. Sıra sonlarına geldiğimizde bir zincir çekerek döneceğiz. Onun dışında krem renk üzerine geldiğimizde kremle beraber, haki renk üzerine geldiğimizde haki renk iple beraber tekli trabzanlarımızı öreceğiz.
Ben 6 sıra boyunca ördüm. Sonuçta 5 santim uzunluğuna 5 santim olacak şekilde bir kare oluşturdum. Siz de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz bu ölçüleri. Bundan sonra krem renkli olan bölüme artık haki renk yapacağım. Gene 6 sıra boyunca bu sefer bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıranın başında haki renk ipimi geçirdim tığımdan, bir zincir çekip döndüm. Gene tekli trabzanlarımızı örmeye devam edeceğiz. Arkada krem renk ipimi tutuyorum.
Bu şekilde alt sıralarda yaptığımız gibi tekli trabzanlarımızı öreceğiz. Sadece krem renkli olan bölümlere haki, haki renkli olan yerlere krem renk öreceğiz. Ben 3 sıra boyunca bu kare deseni devam ettirdim. Siz de istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu işleme devam edebilirsiniz. Yani 3 sıra örünce yaklaşık 15 santim uzunluğunda, genişliğimiz 30 santimdi. Yani 15 santim uzunluğunda bir kapak oluşturmuş oldum. İsterseniz düz renkli ya da istediğiniz herhangi bir desenle de bu kapağı oluşturabilirsiniz. Sonuçta bize dümdüz bir dikdörtgen şekil lazım. Evet, ben desenlerimi tamamlayıp geliyorum. Desenlerimi tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna geldiğimde bir zincir çekerek ipimi kesiyorum ve zincirin içinden geçiriyorum. Bu iki renk ipi birbirine bağlayıp arka tarafta bu ipleri gizliyorum tığın yardımıyla.
Şimdi kapağın etrafına haki renk ipim ile bir kenar şeridi oluşturacağız. Bunun için hemen kapağın dip kısmından haki renk ipimi bağlıyorum ve ters sık iğne tekniğini uygulayarak kapağın tüm etrafını dolanıyorum. Kapağın bitiş bölümüne geldiğimde son sık iğneyi de yapıp burada bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu ipi arka tarafta tığ yardımıyla gizliyoruz. Şimdi çantanın katlama ve dikme işlemini yapacağız. Gövde kısmını tam ortadan ikiye katlıyoruz ve taban bölümünde yaklaşık 6 santimlik bölümü işaretleyici takıyoruz her iki taraftan eşit bir şekilde. Şekilde gördüğünüz gibi önce yan kısmını sonra da taban kısmını dikerek çantamızı tamamlayacağız. Şimdi çantanın bir kenar köşesinden ipimi iğnemle beraber biraz yürüterek düğüm atıp sabitledim ve tam köşe noktasından iğnemi çıkarıyorum.
Karşı tarafla eşit olacak şekilde yan yana getirip tabana doğru dikişimizi yapacağız. Her iki parçanın içinden de iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde taban kısmına doğru ilerliyoruz. Taban kısmına geldiğimizde gövdeyi tabana tam dik olacak şekilde konumlandırıyoruz ve iğnemi tabanın bir köşesine doğru yürütüyorum bir kenarından, ipi bir köşeye ulaştırabilmek için. Şimdi taban kısmını iki elimizle iki parçayı da eşit bir şekilde tutuyoruz. Bir köşeden başlayıp diğer köşesine kadar dümdüz bir şekilde dikiyoruz. Diğer köşeye ulaştığımızda burada ipimizi düğüm yapıp bir miktar iğnemizle beraber yürütüyoruz. Sonrasında ipimizi kesiyoruz.
Çantanın bir kenarını dikmeyi tamamladık. Şimdi aynı işlemi diğer kenar içinde yapacağız. Önce gövde kısmını dikip sonra da taban kısmında köşe oluşturarak dikişimizi yapıyoruz. Ve çantanın düz kısmına çeviriyoruz. Diktiğimiz bölüm çantanın iç kısmında kalacak. Çantayı çeviriyoruz. Köşelerini güzelce düzeltiyoruz. Arkadaşlar, düz bir parçadan kendinden tabanlı bir çanta oluşturmuş olduk. Gayet geniş, güzel ve ayakta durabilen bir çanta. Şimdi çantanın sap kısmına yapacağız. Bunun için yaylı bir halkayı alıyorum. İpimi burada bağlıyorum öncelikle. Sonra 5 tane zincir çekiyorum halkanın içinden geçirerek. Sonra döndürüyorum. Zincir çekmeden alt sırada oluşturmuş olduğumuz sık iğnelerin tepelerine batarak yeni sık iğneler oluşturuyorum. Dönerken zincir çekmiyoruz. Altta oluşturmuş olduğumuz sık iğnelerin her birisinin tepe noktalarından batarak yeni sık iğneler oluşturuyoruz. Böyle döne döne ilerleyeceğiz. Ben 4 sık iğne kullandım. Bu genişlik benim için yeterli oldu. Siz de kendinize uygun bir şekilde genişliğini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde döne döne sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz.
İstediğimiz uzunluğa ulaştığımızda diğer yaylı halkamızı alıyoruz. Tığımızı hem halkanın içinden hem de bir alt sıradaki sık iğne tepesinden geçirerek burada normal sık iğne sırasını örüyor gibi 4 tane sık iğnemizi örüyoruz. Sık iğnelerimizi örerken halkanın içinden de tığımızı ve ipimizi geçirerek bu işlemi yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip ipimizi bu zincirin içinden çıkarıp burada kesebiliyoruz.
Şimdi krem renkli ipimi aldım. Çanta sapının etrafında bir kenar şeridi oluşturacağım. Bunun için bir zincir çekerek ipi bağlıyorum öncelikle. Sonra kenarındaki her bir görmüş olduğumuz boşlukların sık iğne kenarlarının içine batarak
burada ipi kaydırma tekniği uyguluyoruz. Batacağımız alanlar, boşlukların her birisi belli zaten. Buralardan geçirirken arkadaki ipi de yürütüyorum, kendiliğinden ip gizlenmiş oluyor. Her bir boşluğun içine tığımı batırıp arkadan ipi öne doğru alıyorum ve içinden geçiriyorum tığımın. Kaydırma yapıyoruz, yani burada sık iğne yapmıyoruz. Böylece bütün sapın etrafını dolanacağız.
Yayın dibine geldiğimizde burada diğer tarafa doğru
ipimizi tekrar kaydırarak ilerletiyoruz. Böylece yayın dip kısmından da bir şerit oluşmuş olacak. Buradaki bütün sık iğne boşluklarının içinden tığımızı geçirip alttan ipimizi üste doğru çektiriyoruz. Diğer tarafa geçtik şimdi. Diğer tarafı da gene boylu boyunca kaydırma yaparak şeridimizi oluşturuyoruz.
İlk başladığımız yere gelene kadar kaydırma tekniğini uygulamaya devam ediyoruz. İpi hiç koparmadan ilerledik. İlk başladığımız noktaya geldiğimizde burada arka tarafa doğru ilmeğimizi çektiriyoruz. Arka tarafta bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Daha sonra bu ilmeklerin arasından ipimizi gizleyeceğiz. Sapımız tamamlandı arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir sap oldu. Şimdi yaylı halkalarımızdan çantanın kenarına bu sapımızı geçiriyoruz. Çanta tamamlandı arkadaşlar. Toplamda 300 gram haki renk, 20 gram kadar da krem renkli ip kullandım. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.